Belediye meclislerinde e, siyaset gündeme gelmeli mi sizce? Bu konuda neler söylersiniz?
Trabzon'da e, maalesef son dönemde e, bu gerçekten tartışılması gereken bir konu haline dönüştü. Belki başka illerde de oluyordur ama e, biz ne kadar e, belediye meclisleri hizmeti yapacağı projeleri, işte e, şehre yapacağı yaşamı kolaylaştıran, e, şehre mutluluk getirecek, hizmet getirecek işleri konuşsun diye istiyorsak e, bu isteğin dışında bakıyorsun e, belediye meclislerinde siyaset konuşuluyor. Benim temel bakışım belediye meclisleri şehre yapılacak işlerin, belediyecilik hizmetlerinin ya da işte belediyenin herhangi bir e, hizmet ettiği yerdeki sorunun çözümünün e, konuşulduğu yerler olmalı. E, fakat bakıyorsunuz genel siyaseti ilgilendiren o kadar enteresan meseleler oralarda konu ediliyor ki e, bizim hassasiyetimin dışına, hassasiyetimizin dışına çıkılıyor. Hal öyle olunca biz de diyoruz ki o zaman e, biz de e, hassasiyet dışına çıkıldığı bir ortamda e, biz de temsil ettiğimiz partinin mecburen orada hakkını savunmak durumunda kalıyoruz. Aslında oralar dediğim gibi belediyecilik faaliyetlerinin konuşulması gereken yer. Öncelik bu olmalı ama bakıyorsunuz bir liderle ilgili dedikodular bile orada gündem yapılabiliyor. Ya da bir siyasinin atanması ile ilgili herkes kendi partisi adına orada sözcülük görevini üstlenmiş durumda. E, hali öyle olunca siz de ister istemez o atmosfere uymak zorunda kalıyorsunuz. Yani bizi onun içine çekmeye çalışıyorlar. E zaten biz çok gerilimli günlerden geçiyoruz. Bu şehrin evladı Ekrem İmamoğlu başkanımıza büyük bir haksızlık yapılıyor. Adım kadar eminim. Bunu defaen söyledim. Söylemekten de hiç imtina etmiyorum. Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir diploma biliyorsunuz iptali süreci yaşadı. Türkiye'de görülmemiş, dünyada belki de emsali görülmemiş bir hukuk garabetidir. Büyük bir haksızlıktır. Bu bugün Ekrem İmamoğlu'na yapılıyor, yarın Ahmet Kaya yapılır, yarın size yapılır, yarın Ahmet Metin Genç'e yapılır, yarın Ali'ye. Hiç kim olduğuna bakmaksızın bu haksızlığın karşısında durmak, insanım diyen, vicdan taşıyorum diyen, ahlaklı bir insanım diyen herkesin görevi. otuz yıl önce alınmış bir diplomayı bugün iptal ediyorsunuz. Neymiş efendim? Yatay geçiş usulsüzmüş. Ekrem Başkan'ın burada suçu ne? Yatay geçiş usulsüzse ben üniversite okudum. Hepimiz üniversite okuduk. Siz üniversiteye başvurursunuz, yatay geçiş yapmak istediğinizi ifade edersiniz. Oradaki kurul inceler, onayı verir. Eğer usulsüzlük varsa onayı verenler yapmıştır. Ekrem Başkan'ın burada ne kabahati var? otuz yılın üstünde Ekrem Başkan'ın diplomasını hangi hakla, hangi vicdanla iptal edersiniz? Yani hiç siyasi kimliklerden ari olarak söylüyorum, birazcık vicdanı olan, ahlak olan her bir vatandaşın bunu sorgulaması bir mecburiyettir. Kesinlikle bak, yani bu şey olsun diye söylemiyorum. AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili şu hiç mesele değil. Mesele yapılan büyük bir haksızlıktır. Vicdanlı insanların da buna karşı çıkmasıdır. İkinci bir mesele, tam Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili ön seçim yapılacağı gün Ekrem İmamoğlu apar topar gözaltına alınıyor. Hemen tutuklanıyor. E, işte şey yapmadan, Hapse atılıyor. Ya arkadaş, bu kadar zaman durdunuz durdunuz da tam Cumhurbaşkanı adaylığı ön seçimi günü mü buldunuz? Yani bu şeyi yapacak. Orta yerde bir sürü soru işareti var. Bir sürü haksızlık var. E dosyayı inceledim. Dosyaya bakıyorsun. O onu demiş, bu bunu demiş. Duymuş, muş, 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 muş. Bir tane somut delil yok. Belge yok. Ayrıca Ekrem İmamoğlu'nu ben tanırım. Haramı halan, helali bilen bir insandır. Kimsenin bir kuşuna tenezzül etmeyecek kalitede, nitelikte vatanını, devletini, bayrağını seven bir Trabzon evladıdır. Yani Ekrem İmamoğlu'ndan bağımsız söylüyorum. Kime yapılırsa yapılsın kıyameti koparmak lazım. Daha önce Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da benzer suçlamalar yapıldı ama Sayın Erdoğan apar topar sabahın beşinde gözaltına alınmadı. Gitti, ifadesini verdi ve hayatına devam etti. Sabahın beşinde çocukların, eşinin gözünün önünde Ekrem Başkan'ı gözaltına alıyorsun. Orta yerde bir tane saçma sapan şey var, iddianame var, gizli tanıklar var. O bunu demiş, bu bunu demiş, miş miş miş. Ya böyle bir iddianame mi olur? Ve bununla seçilmiş bir belediye başkanını içeride tutuyorsun. E şimdi bunları konuşmayacak mıyız? Sen orada kalkıp saçma sapan meseleleri gündeme getireceksin. Ben bu şehrin evladının hakkına, hukukuna sahip çıkamayacağım. Bizi sürecin içine çekiyorlar. Yani özellikle gergin olduğumuzu biliyorlar. Dün mesela mecliste yaşadığımız mesele, AK Partili meclis üyesi arkadaş eline bir kağıt tutulmuş, okumaktan da aciz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ağza gelinmeyecek laflar, Ekrem İmamoğlu'na, ailesine ağza gelinmeyecek laflar şey yapıyor. E biz de mecburen buna cevap vermek zorunda kalıyoruz. Yani bizi bu gergin ortamımızdan faydalanarak bizi bir şeylerin içine çekmeye çalışıyorlar. Yoksa ben meclislerde siyaset konusunu konuşulmasını asla istemem. Orada Trabzon'a ne yapacağız? Bize ne görev düşüyor? Nasıl katkı verebiliriz? Bunlar konuşulsun istiyoruz. Ve bugüne kadar da hep böyle geldi. Ama gördüğüm kadarıyla bizi bir yerlere çekmeye çalışıyorlar yani. Bu kurgu, bu tesadüfi değil.